25 TL ödüllü Google Play turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Yine her hafta yaptığımız gibi günlerden cumartesi ve turnuva günü 25 TL ödüllü. Bakalım bu hafta kim kazanacak, çok merak ediyoruz. Geçen hafta savaş topu yaptık. Bu hafta yine tekrar hesaplaşma modunda yapacağız. Puanla yapacağız. Bakalım kim katılacak, kimler kazanacak, kim kazanacak, kimler diyorum, kim kazanacak çok merak ediyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana destek olmak için lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Haydi bakalım başladı.
Ha.
İsmail.
En çok puanı kim
Uğraşma İsmail.
Ha.
toplayacak? Var ya, hepsi birbirinden iyi.
Uğraşma benimle. Okey mi?
Abo.
Arada bir tırt var. O da nerede benim adamım?
Ay vay.
Aşağıdayım, İsmail, aşağıdayım.
Ayza git.
Ben yokum Murat abi, ben yokum.
Ay.
Beni
Aa,
Aşağıdayım.
boşu arama.
lan kaç yer arasına sıçtım
Dur.
Şurada kim var?
ben daha.
Oğlum nerede lan benim?
Ben oradayım İsmail, orada ben.
Heh, bir tane tırtımız bu var.
Ha.
En düşük kupalı.
İsmail orada ben varım.
Bu ne böyle karanlık oldu ya.
<laughs>
Futbol. Baba, geliyor Ozan, geliyor Ozan.
Burada kim var?
Ya Ali uğraşma Ali.
Ha, sen mi vardın?
Yukarıda kim var?
Tamam.
Oğlum kimse ölmedi ya.
Oğlum uğraşma.
Aa, ben öldüm.
Arada Ali öldü.
Aa Aliza GG.
Ali Rıza öldü.
Ulan yine herkese kral lan. Edgar'ın karakter yok mu?
İsmail sen burada mısın?
Aa, Ali Rıza gitti lan.
İsmail sen burada mısın?
Ne?
Burada mısın?
Ali Rıza gitti.
Ben
Sıktığım çaldım.
Nereye koymuşlar ya?
orada değilim.
Tamam.
Yok yok.
Ha gördüm seni.
Ali Rıza işte ben.
Ali Rıza gitti.
İsmail'i bırak.
Birinci olanı vereceğim yoksa
Yavuz.
Ulan oğlum.
puanın olacak Murat abi.
İsmail'i bırak.
Helal lan.
Kod turnuvası diye bak nasıl köpek gibi oynuyor herkes.
İsmail uzaklaş benden. Demesin.
O
Ben her türlü aynı halimle oynadım.
Hadi Ali.
Aynen, ben de hiç yani kalesiz.
Hadi.
Hiç umurumda değil.
Ben bu olmayı.
Utkan çok saçma bir tercih yaptı.
Aa Ozan git, Ozan git, Ozan ne olur git, Ozan lütfen.
Abo Ozan'a bak, Ozan.
Ozan, Ozan. Ozan ne olur yapma Ozan.
Tamam hadi.
Ozan bastır oğlum.
İsmail yanındayım.
Lan! Başlarım bana, takım olmayın.
Aa, anlamaz şunlar.
O 2 puan kır abi, 2 puan kır.
Takım olmayın. Takım olmayın. Takım olmayın.
Takım olmuyoruz abi, sıktın.
Allah Allah.
Sıktın abi. Aha.
Aa, padişah gitti.
Aa,
İsmail vurma vurma.
Aha.
aa, pardon.
O
Ya İsmail.
Kerim, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bilerek yapmadım. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Aa yemin ederim.
Aa gitti lan, iki kişi yedi.
Kerim bak.
O Ozan, aa Ozan Utkan'ı yemiş.
Yemin ederim.
Ozan bak şey yap. Maç bitince başlamayın. Bana resmi gönder. Kim kaçıncı olduğunu.
Ben göndereyim istiyorsan.
Sen de gönderebiliyorsan gönder.
Ben gönderirim, mantıklı.
Ya biriniz gönderin, yeter ki gönderin ya.
Aha bir şey oluyor orada.
Ozan burada. Tomar futbolcu.
Ben sana WhatsApp'tan gönderirim.
Oh. Anam Beste gitti. 3 kişi kaldı. Aa, Tomar gitti.
Abi.
Sen az bunu yiyemezsin gibi.
Ozan yine birinci kral be.
Squad gençler Stars ortak olup beni öldürürler diyor Slayer.
Vallahi ben.
Ya İsmail seni Slayer'dan koruduydum ya.
Ne?
Ay, anam
Seni
Kerim.
anam tamam.
Slayer'dan koruduydum ben.
Ozan ilk 10 puan aldı. Futbolcu 9. Best de 8'di galiba. Öyle gidiyor. Bakalım gelsin liste.
Murat abi dur.
İkinci maça geçecek.
Dur ben sana.
Heh bu
Hadi ikinci maç başladı.
Abi ben Siracın Dünyası'na kadro toplayayım mı?
İsmail uğraşma.
Kadro toplayayım mı?
Yok yok aman ben bugünlerde zaten şey yapmayacağım ya. Kulüp savaşı yapmıyorum.
Alıyor alıyor.
Biri arıyor beni.
Futbolcu Ozan. Oy oy. Ozan toplu.
O TikTok izleyeni bulursam
Şşş.
Evet, TikTok üstüne.
Hiçbir şey de kaçmıyor ha. Kulaklarda radar.
Radar.
Aa İsmail Safa öldü.
Ne oldu? Ölmeyecek miydi?
Ya ben niye sıkıştım?
<laughs> Oğlum üstünde kimse yok.
Ya ama
İsmail.
Aa.
başlarım ben böyle işe ya.
Yapacak bir şey yok abim. Ne yapıverin?
Kerim aklına komik şeyler getir.
Alize alırsın hepsini hadi.
Ne alır? Nereye alacak ya?
Ya bu ne?
Nereye alacak?
Hadi hadi.
Eyvah eyvah.
Ya alır hepsini ya.
Biri gel.
Getiremem şu an.
Alize.
Üzgünüm
Ya
Kerim
Alize ulti doldur hadi.
ama ya.
hatırlıyor musun?
Ha kaç lan kaç kaç kaç.
Roblox oynarken katil bug'a girmiş.
Kaç lan. Oğlum neymiş lan?
<laughs> Evet.
Tüh. Öldü Ali Rıza.
Abi Ozan kaç yük baksana bir tane.
Ozan son 3-4 yüklüydü de.
Ozan.
Utkan 1, Tomar 3, Ozan 3, Best 2, Padişah 2, Futbolcu 1, Kerim 1,
Manyak Ozan ya.
He ben kazanırım, aynen aynen ben
2.
Ben ikiyim lan.
kazanırım.
Alize kazanırsın hadi.
Ben ikiyim.
Hadi kazanan bana verecek.
Hakikaten de mantıklı ya.
Kopya çekme.
İsmail sağında ben varım.
Aslında ben ekran açmamam lazım.
İsmail sağında ben varım. Sağ aşağında değil.
Şurada ben mi varsın?
Yukarıdayım. Yukarıdayım. Sağ yukarıda.
Şurada mısın?
Köşede.
Şurada mı?
Köşede köşede.
Veya Murat abi sen şey yapman lazım.
Aynen köşe.
Tamam. Aha Utkan ölüyor.
Ayrı odada izlemen lazım.
Aha, al onu.
Utkan'ın yükünü aldım.
O da olabilir de işte.
Tomar çok tehlikeli.
Aa gitti. Padişah da gitti.
Veya oynayanlara ayrı oda yap.
Ya bana gelme. Bana gelme.
<gasps> Ölüyorum.
Aha ölüyor.
Git.
Ha gittin sen abi.
Ben seni görmedim burada.
Git benim yanımdan. İsmail bana gelme git.
Ozan burada. Aha. Slayer burada. Slayer mı? Slayer mı?
Ya Tomar sal sal.
Neyse. 6 kişi.
Kerim ne yapıyorsun sen?
Umar değil.
Ya of.
Tamam.
Ya Tomar salmıyor ki.
Aa gitti Best.
Tamam dördüncü oldum. Dördüncü oldum. Çok kötü değil.
Ya, Tomar kazan.
Aa.
Aman Ozan.
Ozan mı kazanacak lan?
Ya, Ozan.
O Tomar alır. Tomar alır.
Turnuva Ozan kazanacak.
Ozan kazansın ya, ben Ozan tutuyorum.
Yeter artık Edgar'dan bıktım.
Aynen.
Ya ben Brawl Pass almamışım.
Ya Murat abi alacak zaten sen sana taş.
Ya ben sezon sonu almak istemiyorum.
Kim diyor lan?
Bana alacaksın ya.
Sen dedin ya.
Kim diyor?
30 taş alacaksın
Aa.
Sen dedin Murat abi.
ya bana.
Tomar. Ya öyle bir şey.
30 taş alacaksın bana.
Hatta bana da alacaktın, ben kazandım
Veresiye de vereceksin mi?
Tomar 18.
Çocuğu.
Aa, Ozan'ı öldürüyordum ben.
İnternet. Ozan
Oha
Ya Ozan öldü
öldü.
herkes.
lan.
Ozan öldü.
Ozan öldü.
Aga be.
Öldü mü?
Evet.
Aa, tüh.
Kim öldürdü onu?
İki tane şelin arasında kalmış Ozan.
Oha bu sefer de herkes şeyli lan.
Slayer öldürdü galiba.
İş karıştı.
Kim öldürdü? Slayer mı tamam.
Slayer galiba. Emin değilim.
İş karıştı.
Slayer sağ tarafta oğlum, o solda öldü.
İsmail. Tomar öldürdü büyük ihtimalle ya.
Tomar değildi galiba.
Ay, İsmail sen
Tomar'ın öldürmesi o adam 18. Bir puan var aralarında. Aha. Ortalık karıştı yine. Best öldü.
Ulan iki tane Tomar var, hangisini öldüreceğim?
Oğlum iki tane Tomar yok ya.
Abi çok kötü arada kaldım. Öleceğim.
Ayza ikisini de öldür sen.
Oğlum sen şaşırdın herhalde.
Mantıklı.
Nerede ikinci Tomar?
Ya iki tane Tomar yok mu?
Ayza ya Ayza. Aa anne iki tane var, iki tane. Aa yokmuş, bir tane varmış.
Anneme.
Oğlum yok ya oğlum siz
İsmail anneme.
Ya abi ne bu ya?
ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz nasıl görüyorsunuz ben anlamadım ki.
<laughs>
Tomar.
İsmail arada anne dedi. Duyan var mı?
Tomar yok.
Yo.
Aynen de.
Bak şey yok. Takım olmayın. Aha gitti.
Bak padişahla Utkan savaşacak, ben de aralarını dalacağım, çaktırmayın.
Aha. Best.
Ama dalamıyorum, ultisi açıldı.
Şimdi bir aha ne yapıyor?
Padişah Lutkan saldırmayın diyecektim, saldırdı.
Oğlum baştakiler hep öldü hep.
Ayza git buradan. Ayza git.
Düşük kupalı.
İsmail de şeref şey.
İsmail vallahi bu bak ama birinci olursan iş değişir.
Bence de.
Hep üsttekiler öldü.
Ya ikinci olsam bile yani.
Bak Ozan öldü, Tomar öldü. Sonra kim var?
Aynen.
Best de öldü. Ha Best ölmemiş lan.
Onlardan sonra ben varım zaten puan olarak.
Aynen.
Ben de birinciyim.
Sen Best'in üstündesin. 14 puanlasın.
Aynen. Ayza orada sen git bak.
Ben orada değilim.
O üstte yatıyor.
Değilsin.
Ben vallahi hiç bulaşmıyorum. Gidin aranızda kapışın.
<laughs> İstediğinizi yiyin de. Tamam ortayı korursan bir şans tabi. Kurtarırsın.
Aha aslında keşke Murat abi keşke bu map'te yapsaydık.
Best ortaya girdi. Ayza ne yapıyorsun?
<laughs> Ali Rıza ne yapıyorsun abim? Zıplamaya mı çalışıyorsun? Yok ya.
Yanlış oldu.
Ya öldüm ben ya.
Öl de bir al.
Aha. Bes aranızda savaşsanız.
Ulan biraz daha fazla yüküm olsun.
Hayır hayır, ben değil, ben değil, ben değil, ben değil, hayır. Ben değil lan. Aha ya.
Aha ara.
Benim şampiyonluk ihtimalim yüzdesi kaç?
0 0 0 0.
Senin yok herhalde.
Ozan
Bak. Bir daha gönderirim.
20 oldu.
Dördüncü maç.
O benim daha şans. Kerim
Çık ortadan.
Herkes şeri aldı demek ki.
benim daha Kerim vurma, ölüyorum. Tamam tamam ölüyorum, dur dur.
Ya,
Aa tamam çıkalım.
Dördüncü.
Ya oğlum ölüyorum, dur, dur. Vurma vurma vurma, ölüyorum.
Dördüncü maç.
sen beni öldürmüştün. Ne oldu?
Oğlum bilerek mi öldürdüm ben seni?
Takım olmayın.
Yani herkes birbirini öldürsün işte, kim kimi öldürüyor?
Takım olmadık abi. Takım olmadık abi.
Takım olmayın.
Ben görmedim onu.
Ben de içime gelirse sıkarım.
Ya.
Ben içime gelirse sıkarım. Vallahi ulti yapıştırırım.
Kerim.
Ben vallahi umurumda değilsiniz.
Bana denk gelme.
İsmail çık ortadan böyle, aferin.
Şimdi daha kimse
Çünkü
Oğlum bak.
ölmedi.
yanlışlıkla sana ulti atarsam çok arada kalırsın.
Tamam.
Yavaşlarsın falan.
Herkes çeli aldıysa ben de bir alayım. Hadi.
Şimdi üçüncü oyunun üç oyunun sonunda Tomar'la Best birinci. İkisi de yan, yan yana ha.
Ya Tomar'la Best ölse rahatlayacağım ya. Tomar'la Best ölse.
Yan yana onlar da ha.
Ne hareket?
Birbirine yürüyorlar. Tomar'ı sıkıştı. Oo, Tomar çok sıkıştı. Tomar çok sıkıştı. Ama o üç yerde sıkıştı.
Tomar'ı bırak.
Eyvah. Eyvah gitti.
Ozan'ı aldım.
Ha Ozan gitti.
O
Ozan gene gitti.
Ozan'ı aldım.
Ezan gitti.
Ortadayım.
Ezan mı gitti?
Lan yıldız Ozan ne?
<laughs>
Oo, Ozan gittiyse Ozan yarıştan koptu.
O iki defa 10.
Aa Best de gidiyor.
Best de gitti. Tomar da gitsin.
Abi.
Ne oluyor lan?
Dur o.
Tomar da gitti. Futbolcu da gitsin.
Oy oy oy.
O da kazanacak.
Oo. Futbolcu gitmedi yok.
Best var oğlum.
Futbolcu gider.
Best gitti mi Best?
Best gitti.
Best gitse iş yine karışacak bakalım bu.
Aa.
Futbolcu da gitti.
Aliza.
Ben tehlike.
Öf Ali öf.
Oo.
Geber Aliza geber. Oh geber.
<laughs>
Benim birinci ihtimalim var.
Üç, kaç var?
Her yüksekteki herkes öldü.
Tamam.
Aha. Lan üçte birini öldürdüm.
Padişah da öldü.
Anam anam anam.
Üçte birini öldürdüm.
Ali Rıza.
Ali Rıza baldan ceketini kullandın mı?
Kullandım.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Evet. <laughs>
Ya gidin kullandım. <laughs> Ya bunun ultisi var ama şimdi.
Vallahi bilmiyorum. Bu kim?
Aliza.
Ya Kerim çık şuradan.
Kerim.
Orada değil işte.
Kerim.
Allah ekber.
Benim şampiyonluk ihtimalim arttı değil mi bu maç?
Aynen biraz.
Baya.
Biraz biraz arttı. Şimdi yine son maça bakacağız artık. Puanları bir toplayalım.
Oo Kerim yargı dağıtıyor.
Ali
Aa, ikinci oldum.
Oo.
Zaten baldan ceketi vardı.
Ali Rıza'ya bak.
Yani birinci olur.
Neyse Ali Rıza kazanamayacak.
Ama şu an en şanslı Tomar.
Ulan sinirlenmeyin aga be.
Ardından Best geliyor ve futbolcu geliyor.
Tanıdık kazansın ya.
Sonra da ben.
Kerem de kazanabilir
Ben kazanacağım.
Arkadaşlar
24. Hiçbir şey yok aranda. Çok iyi oynayın.
Tamam.
Tomar'ı öldürün.
Tamam.
Tomar'ı öldürün. Best'i öldürün.
Bak.
Futbolcuyu öldürün.
Tomar kazanmasın bak. Bes kazansın. Ondan sonra Kerim kazansın.
Sen kazan.
Ben kazanayım.
Oğlum.
Ayza sen kazanma.
<laughs> Ali Rıza'nın zor ya. Ali Rıza'nın en zor Ali Rıza'nın.
Daha yeni bırak.
İlk iki el çok kötü oynadı.
Kerim kazanıp kodu bana verirsen Spectre giriyoruz.
Yürü git.
Ya ben ilk kere bu
Eyvah eyvah.
konuşamadım.
Tomar gidiyor.
Bu map'i açsaydım.
Tomar ölüyor. Tomar büyük ihtimal ölecek.
Tomar ölsün. Öldü Tomar.
O zaman biz ne yapıyoruz ya?
Aa öldü valla.
Ha Tomar oldu.
Ulan Bes.
Best ölsün. Best'i öldürün. Best'i de öldürün. Padişah öldü.
Buldu.
Padişahın da şansı vardı gitti. Ozan'ın gitti.
Yani.
Ayza git.
Ben.
Abi Best ölsün, Best ölsün. Bırakın şimdi diğerlerini. Best'e dönün.
Hayda.
Aynen, şimdi
Ne?
İsmail kazanmak istiyorsan Best'i al.
futbolcu ve Best var.
İsmail kazanmak istiyorsan Best'i al bak.
Oğlum Ali Rıza beni öldürdü ya şerefsiz.
Futbolcu da koptu yarıştan.
Ali Rıza'yı futbolcu da iddiası
Futbolcu da gitti.
Şu Ali Rıza Allah seni öldürsün lan.
gitti. Şu an
Şu Allah beni Ali Rıza'yı öldürsün.
Best ölmüyor abi. Best ölmüyor. Best, Best. Herkes alıyor da.
Best gidiyor.
Bir dakika lan. Bir dakika, ben birinci olabilir miyim?
Ya, Best ölse de birinci
Hayır, Best ölmesi lazım.
Bes lan.
olamazsın.
Bes geber.
Olamaz.
Ne olur şu Ali Rıza'yı öldürün ne olur. Hadi lan Bes.
Ne olur Best'i öldürün bak.
Sen
Best'i öldürün bitsin. Ben kazanayım bak Best.
Bes ne olur sen kazan.
Aynen.
Yok yok Kerim.
Best'i öldürseniz bile en azından
Ben Kerim'e de gıcık oldum.
Hayır hayır.
baldan ceketini alın.
Ha, ben seni öldürmemiştim ortada. Bana niye gıcık oldun?
Ali Rıza gıcık olunca otomatik sana da gıcık oldum ne bileyim.
Öldürebilirdim.
Eyvah. Ozan da arada kaldı.
Ya Best ölsün. Best, Best.
O zaman gidecek.
Bes Bes.
Ozan da gitti. Ali Rıza.
Ali kazanmak istiyorsan Best'e.
Ali Rıza senin şansın yok abim.
Vallahi.
Best Kerim arasında şimdi. Slayer.
Aa Ali Rıza ağla lan.
Abi Ali Rıza bana oynama. Best oyna bak.
Ama
Hadi lan.
Ne olur. Ali Rıza.
Bes Allah'ını seversen hadi.
Bak bana deniyor ya. Ali bana deneme. Ali bana deneme. Ali bana deneme.
Tamam.
Deneme ya. Ali Rıza ne yapıyorsun?
Tamam hadi. Helal lan. Ağla lan Bes. Ağla lan Ali Rıza. Ali Rıza ağla lan.
ha, Best kazandı.
Aa ağla ağla.
Best kazandı ulan.
Biraz daha ağla Ali Rıza.
Çok aşırı çekişmeli geçti var ya. Bu kadar hiç böyle olmadıydı. Son ana kadar belli olmadı. Son anda, son maçta, son dakikalarda belli oldu. Best kazandı. 25 TL ödülünü tebrik ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.